Mehmet Ali Akay, Doğru Haber. Oğlum, onların zihniyetleri ayrı. Akrabalarımız içerisinde C H P zihniyetine yakın olanlar var. Köyde büyümüş, üçüncü sınıfa kadar okumuş, bizi İslam'la, Kur'an'la büyüten annem çocukluğumuzdan belli bu akrabalarımız için hep şunu söyler: Oğlum onlardan uzak durun, onların zihniyetleri ayrı. Evet, bu millet C H P'yi ve onun zihniyetini ilk günden beridir farklı olarak gördü. Bu millet C H P'yi niye farklı olarak görmesin ki? C H P değil mi camileri kapatan, ezanın yıllarca Türkçe okunmasına sebep olan, Kur'an alfabesini yasaklayıp Latin alfabesine dayatıp geçmişin birikimini çöpe atan, İslam'ın bütün değerlerine savaş açıp bu topluma öncülük eden İslam alimlerini dar ağaçlarında sallandıran C H P değil miydi? Said Nursi, İskilipli Atif Hoca başta olmak üzere bu toplumun çok iyi tanıdığı alimlere zulmeden C H P değil miydi? Bu millet C H P'den, İslam düşmanlığından başka bir şey beklemiyor. C H P Grup Başkan Vekilinin Diyanet İşleri Başkanlığı'na saldırması ve hakaretler yağdırması kabul edilebilir bir durum değil. Diyanet İşleri Başkanlığı son dönemlerde toplumun ihtiyaçlarını merkeze alarak bir hizmet yürütüyor. dört altı yaş arasındaki çocuklar için açılan Kur'an kursları takdire şayandır. Modern eğitim, yöntem ve teknikleriyle çocuklara çok güzel bir eğitim veriliyor. Ben de iki kızımı da Diyanet'in açtığı dört altı yaş Kur'an kurslarına gönderdim. Gerçekten de çok faydasını gördük. Çocuklarım iki senede hem Kur'an-ı Kerim'i güzelce öğrendiler hem de kalem tutmayı, okul ortamını, sınıf ortamını sevdiler. Eğitim öğretime ön hazırlık konusunda bir ana sınıfından çok daha öte, çok daha profesyonel bir eğitim aldılar. İki kızım da birinci sınıfa başladığında hem sınıflarında çok başarılı oldular hem de okulun kültürüne, okul ortamına rahatlıkla uyum sağladılar. Meyve veren ağaç taşlanır misali. Diyanet İşleri Başkanlığı bu memlekette güzel işler yapmaya devam ettiği müddetçe C H P zihniyeti Diyanet İşleri Başkanlığı'na saldırmaya devam edecektir. Saldırmak demişken İzmir dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısının Hazreti Meryem'le ilgili söylemiş olduğu sözler gerçekten de yer ve gök içindeki her şeyi kirletecek kadar necaset doluydu. Üniversite yönetiminin ilgili kişiye sahip çıkan açıklaması ise kamuoyunu daha da çok üzdü. İlahiyat fakültelerimiz başta olmak üzere üniversitelerimizde ciddi bir denetimsizlik problemi var. İslam'a düşman kadrolar ne yazık ki üniversitelerdeki bütün köşe taşlarını tutmuşlar. Üniversitelerde İslami şahsiyetler, mümin insanlar görmek istemiyorlar. Dolayısıyla yüksek lisans başvurularında bile İslami şahsiyet sahibi olan insanlar yüksek lisansa bile alınmıyor. İslami bir şahsiyetin üniversitede öğretim üyesi olması ise muhal. Hasbelkader öğretim üyesi olmuşsa da namazlarını dahi gizli kılmak zorunda kendilerini hissediyorlar. Üniversiteler bu ülkede karanlığın, kötülüğün, çirkinliğin askerlerini yetiştiren kurumlar konumunda kalmak zorunda mı?
Gerçekten de üniversitelerdeki bu boşluk ve kötü niyetli insanların köşe taşlarını tutup iyileri üniversiteye yaklaştırmaması halkımızı ciddi anlamda tedirgin ediyor. Özerklik namıyla üniversiteler ne yazık ki başıboş hareket ediyorlar. Öğretim görevlileri başta olmak üzere üniversiteler denetimden mahrumdur. Dolayısıyla üniversiteler bilim üreteceği yerde C H P'nin köhne, kokuşmuş zihniyetini topluma yaymakla meşguldür. Üniversitelerimiz bilim üretme konusunda dünyada en sonuncu sırada yer alıyor. Bunun sebebi C H P zihniyetinin üniversitelerde kök salmasıdır. Bu çirkef zihniyet, temiz, pak insanların üniversitelerde öğretim görevlisi olmasına, topluma hizmet etmesine de izin vermiyor. Başta ilahiyat fakülteleri olmak üzere tüm fakültelere, üniversitelere yönelik ciddi bir denetim gerekiyor. Üniversiteler ve eğitimin tüm kademeleri tekrardan yapılandırılıp milletimizin özüne uygun bir eğitim müfredatı oluşturulsun. dört altı yaştan başlayıp üniversiteden mezun oluncaya kadar gençlerimizin geleceği bu milletin inancıyla barışık, örfüne, kültürüne, dinine bağlı salih insanların elleriyle şekillensin. Batılı zihniyete sahip, küfre asker olmuş, A B D olmuş kimselerin kurguladığı bu eğitim sistemi ne yazık ki milletimizi yedi, bitirdi. Geri kalmışlığımızın, fakirliğimizin, yokluğumuzun ana sebebi milletimizin örfüyle, gelenekleriyle uyuşmayan bu eğitim sistemidir. Eğitim sisteminde ciddi reformlara gitmek zorunluluğu ortada. Ali Erbaş Hoca, İslam'ımıza ve Diyanetimize saldıranları kastederek dedi ki, her türlü faaliyetimizden rahatsız oluyorlar. Hocam üzülmeyin, onların zihniyetleri ayrı. Allah hayrınızı kabul etsin. Milletimiz adına size teşekkür ederiz. Yılın ilk gününde halkımızı sabah namazında camide toplamanız başlı başına takdire şayandır. Rabbim hayırlı hizmetlerinizi çoğaltsın. Tekrardan yeryüzüne ilahi adaleti hakim kılabilme duasıyla.